Merhabalar. Bugün nasıl mesajlaşılır onu göstereceğim. Öncelikle Sign'e basıyoruz. Google'dan giriş. Kesinlikle virüs falan herhangi bir şey yok. Buna basıyorsunuz kendi hesabınız varsa. Launch Zoom'a basıyorsunuz. Zaten kolay. Connecting yazıyor burada. Bekleniyor. Evet, şimdi şey yaptınız. Şimdi nasıl mesajlaşılır onu göstereceğim. Bu burada settings diye bir yer var. Burada profil fotoğrafınızı, adınızı, her şeyinizi falan ayarlayabiliyorsunuz. Şurada contacts diye bir yer var. Şuradaki çarpı yere basan şeye tıklayın. Burada add contacts here yazıyor. Channels diyor. Benim burada eskiden channel'ım vardı. Join a public channel yazıyor. Buraya herhangi bir şey yazıyorsunuz. Mesela ben arkadaşımla oluşturduğum bir şey yazıyorum. Hemen çıkıyor. Katılıyorsunuz. Ama nasıl katıl katılındığını bilmiyorum. Galiba herhangi bir şeye katılınıyor. Evet, bu kadardı. Görüşürüz. Eğer şimal bunu izliyorsan sen de görüşürüz. Lütfen taktiklerimi uygula.